Selamünaleyküm. sıfır altı sıfır iki iki bin yirmi üç Kahramanmaraş merkezi depremde etkilenen on bir ilimizden biri Hatay Antakya olan e, Rezidas Ronas'ta ikamet eden müdürümüz Tuğra Bekar Toksöz hayatını orada kaybetmiştir. Ruhu şad, mekanı cennet olsun diyorum. Onun adına yapılmış bir tabelamız var arkadaşlar burada. Tuğra Bekar Hemodiyaliz Ünitesi. Bu tabelayı yaptırandan da yapandan da bu fikri düşünenden de Allah razı olsun diyorum. Ve tüm şehitlerimizin ruhları şad, mekanı cennet olsun diyorum. Allah bir daha bu depremi bize yaşatmasın. Ne olursa olsun yani yaşatmasın diyorum. Duamız bu olsun. Ve son nefesimizde kelime-i şehadet getirmeyi nasip eylesin bize. Çünkü kelime-i şehadet getirmek her insana nasip olmuyor. Vallahi de billahi de olmuyor. O yüzden eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek çenemizi kapatsın. Ben ki Allah'ın aciz ve garip bir kuluyum. Vesselam. Allah'a emanet olunuz. Müdürümüz Tuğra Bekar Toksöz ve ailesinde ruhları şad, mekanları cennet olsun inşallah. Biz ondan razıyız. İnşallah Allah da onlardan razı olur.